Ben Süleyman Gönülkırmaz, ziraat mühendisiyim. Bitki kimyası benim özel ilgi alanımdır. Bugünkü konumuz C vitamini, diğer bir adıyla askorbik asit. C vitamini kapsül ya da tablet mi almalıyız ya da meyvelerden mi almalıyız? Bunu işlemek istiyorum. Aynı zamanda C vitaminin bizle ilgili ne kadar güzel yararları var ondan bahsetmek istiyorum. Şimdi bazı televizyondaki yapımcılar bir günlük ihtiyacımız olan C vitamini için bir kasa portakal yememizi istiyorlar. Bu gerçekten doğru mudur? Bu bir şehir efsanesi midir? Buna da açıklık getirmek istiyorum. Şimdi şunu söyleyelim. Bu söyleyeceğim değerler yüz gram üzerinden. Bizim günlük yetmiş beş ile yüz miligram miktarında C vitamine ihtiyacımız var. Şimdi şunu özellikle belirteyim. Ee, bugün biz Afrika'da yaşıyor olsak, Norveç'te yaşıyor olsak, Antarktika'da, çölde yaşıyor olsak o zaman ben C vitaminini kapsül ya da tabletten alın derim. Ama bugün Türkiye, Yunanistan, İspanya, İtalya tamamen C vitaminlerinin bir cennetindeyiz. O zaman ne dedik? yetmiş beş ve yüz miligramı unutmuyoruz. Bakın bir tane Washington portakalda altmış yetmiş miligram C vitamini var. Demek ki finike portakal olabilir. Bir finike portakalını yediğimiz zaman günlük C vitaminini çok rahat karşılıyoruz. Mandalin yediğimiz zaman otuz beş kırk miligramı karşılıyoruz. O zaman ne yapacağız? Biz iki tane mandalini yediğimiz zaman C vitamin miktarımızın yüzde yetmiş seksenini karşılıyoruz. Ki limon da aynı özelliktedir. O zaman ne yapıyoruz? Biz mandalindir, limondur, greyfurttur. Bunu özellikle belirtiyorum. Daha da ilginç olanı söyleyeyim. Bugün kestanenin yüz gramında bile otuz beş miligram C vitamini vardır. Yani bizim özellikle kapsül alımına özel bir rahatsızlığınız yoksa ben özellikle karşı durmak istiyorum. Diyelim ki limondur, portakaldır, mandalindir bulamadınız. E o zaman şunu diyelim. Bir beyaz dut var, çilek var, muz var, böğürtlen var, kızılcık var. Yani bakın seçenekler ne kadar yüksek. Diyelim ki bunları da bulamadınız. O zaman maydanoz var, roka var, Brüksel lahanası var, brokoli var, dereotu var. İnanılır gibi değil. Kara lahana var, tere var, rezene var. Bunların hepsi ıspanak, kök kereviz, pazı, semizotu. Bunlar dünyanın en güzel C vitamini kapsayan sebzeleri ve meyveleridir. Biz C vitaminlerinin olduğu meyve, sebze ve bitkilerin olduğu bir cennette yaşıyoruz. En sonunda şunu söyleyeyim. Hiç aklınıza gelmez ama bugün Diyarbakır karpuzunun yüz gramında on miligram C vitamini vardır. Ya oturduğumuz zaman biz bir Diyarbakır karpuzunu çok rahat bitirebiliriz. Bazen neden biz beş yüz miligram kapsül C vitamini alıyoruz? Özel bir rahatsızlığımız yoksa. Çünkü C vitaminin farklı ve yüksek düzeyde olması da hem sindirim anlamında hem de böbrekle ilgili taş birikmesine bile neden olabilir. Şimdi gelelim C vitamininin için meyvelerden alacağız ve faydası. Çünkü C vitamini bireysel alınmaması gerekir. Bir beslenme bütünlüğü var. Yani bu meyveleri ve sebzeleri saydığım zaman bir tane sebzenin ve meyvenin içindeki kimyasal donanım yetmiş sekiz ile dört yüz elli dört arasında değişir. Biyoaktif madde içerir. Ne kadar ilginç. Onun için ben şunu diyorum. C vitamini mutlaka meyveden, sebzeden ve bitkilerden alınması bizim biyolojik sistemimize daha uygundur. Şimdi bu kadar bahsettik ama bu C vitamininin bize faydası nedir? C vitamini antioksidan olarak çok güçlü bir e, vitamindir. Birçok vücudumuzun yaptığı faaliyetler sonucu bizim serbest radikaller bünyemizde oluşur. Bunları yakalar, tutuklar ve bunları nötralize edip bizde farklı bir hastalığın başlangıcını olmasını büyük oranda C vitamini önler. Şimdi C vitamini serbest radikallerin üzerinde gitmekte ve onları tutup tamamen etkisiz hale getirmekte. Şimdi bunu bugün yaptık. C vitaminin buradaki videodaki en ilginç çıktısı C vitamini günlük alınması gerekiyor. Çünkü vücudumuz günlük poliçelenir, günlük sigortalanır. Onun için C vitamini bugün bol aldık ama yarın almıyorsak tamamen vücudumuz boşa düşüyor. C vitamininin bir özelliği de bazen bize isabet eden kronik bir hastalık yaşamımız boyunca bizim yakamızı bırakmaz. Onun için günlük C vitaminli meyvelerden aldığımız zaman kronik rahatsızlıklara büyük oranda o riskleri de önlemiş oluruz. Ben bunu özellikle söylüyorum. Doğal savunmada mekanizmasının kurulmasında C vitamini çok çok önemlidir. C vitamininin bir diğer özelliği de kan değerlerini iyi hale getirmesidir. C vitamininin bir özelliği de gut ataklarını önlemesidir. Eklemlerde ürik asit birikmesiyle beraber son derece ciddi ağrılar ve şişlikler, aynı zamanda iltihaplanmalar oluşur. Bu atağı, gut atağını da C vitamini önemli ölçüde azaltmaktadır. C vitamininin güzel bir özelliği de bizim demir alımını, gıdalardaki demir alımını özellikle aktif hale geçirmekte. Bu anlamda da çok güzel bir vitamindir. C vitamini belli bir yaş grubundan sonra demanstır, unutkanlıktır. Bu tür sorunları yaşıyoruz. Bu anlamda C vitamini kullanan insanlarda hafıza ile ilgili kayıplar çok daha geç yaşlarda ya da hiç yaşanmamaktadır. C vitamini de bu anlamda ucuz, kolay, bize yaşamla ilgili güzel bir mekanizma sunmaktadır. Bağışıklığımızın güçlenmesindeki ana temel enfeksiyonlara karşı durmamızda bize çok büyük yardımcı olan beyaz kan hücrelerinin de üretimini büyük oranda C vitamini teşvik etmektedir. Bağışıklık bizim için çok önemlidir. Çünkü vücudumuzun bir saldırının nereden geleceğini bilemeyiz. Bazen bu vücudumuz için bir virüs saldırısı olabilir. Bazen hücremizin mutasyona uğrayıp kanseri başlatma olabilir. Bazen damar sistemimizdeki bir felçle ilgili bir inme gelebilir. Bunların hepsini bu saydığımız portakaldır, limondur, mandalindir ve birçok saydığımız bitkilerde C vitamini kapsamında bizi bu risklerden büyük oranda korur. Aileme bağlı rahatsızlıklardan dolayı bağışıklığı o kadar çok inceledim ki bazen bağışıklık diye bağırmak istiyorum. Bakın şunu özellikle belirteyim. Sağlık Bakanlığı bizim sağlık kartlarımızda annemizin adı, babamızın adı, doğduğumuz yer, şehir, kasaba yazıyor. Sadece hastalara şunu sorsalar. Hangi meyveleri seviyorsun? Hangi meyveleri sevmiyorsun? Bakın bu basit bir gösterge bile büyük bir lineer olarak sıralandığı zaman, hastalarla karşılaştırdığı zaman çıkan sonuç bilimi sarsar. Ben bunu özellikle belirtiyorum çünkü bu meyveler bile hastalıklara ulaşıp ulaşmamamız anlamda büyük değer vardır. OTADAM'ın kanalını takip edin. OTADAM'ın kanalı bilimsel veri tabanlarına göre hazırlanmaktadır. Zilinizi açın. Size gelecek bir bilgi sizi sağlıklı yapma anlamında son derece güzel bilgilere ulaşacaksınız. Şimdi C vitaminimiz kapsül mü, tablet mi, meyve şeklinde ya da sebzelerden mi alalım derseniz ben bunu Hipokrat'a sorayım. Hipokrat der ki yedikleriniz ilacınız, ilacınız da yedikleriniz olsun. Sağlıcakla kalın.